on dört Mayıs seçimlerine Ata İttifakı ortaklığı ile seçimlere giren Zafer Partisi çalışmalarını hızlandırdı. Zafer Partisi Fethiye İlçe Başkanı Umut Hepdizdar, Zafer Partisi Muğla dördüncü Sıra Milletvekili Adayı Cem Ayberk, beşinci Sıra Milletvekili Adayı Mehmet Özdemir ve altıncı Sıra Milletvekili Adayı Müjgan Dikmen Fethiye T V ziyaret etti. Fethiye T V İmtiyaz Sahibi Murat Yalçın, Genel Koordinatör Engin Ateş Alacapınar, Genel Yayın Yönetmeni Sedat Ünal'a seçim çalışmaları hakkında bilgiler aktaran Fethiye İlçe Başkanı Umut Hepdizdar konuşmasında.
Basın bizim için önemli, değerli ve vatandaşımızın doğru haber alması için, doğru e, bilgilere erişebilmesi için basınımız önemli. Basınımızın güzide temsilcilerini de e, ziyaret etmeye başladık. Zafer Partisi olarak milletvekili adaylarımızla beraber e, seçim çalışmalarımıza başladık ve bu doğrultuda basın kuruluşlarımızı ziyaret ediyoruz. Yine e, bölgemizin önemli basın kurumlarından Atlas Medya Ajansı Fethiye T V'yi de ziyarete geldik. E, kendisine, kendilerine teşekkür ediyoruz, E, bizi misafirperverlikle karşıladıkları için. Zafer Partisi olarak artık seçim çalışmalarına başlamış durumdayız. Milletvekili adaylarımızla beraber şu anda vatandaşımızın ziyaretlerimizi yapıyoruz. Seçim çalışmalarımızı hızlandıracağız daha da daha fazla olarak. Aynı zamanda politikalarımızı yine aktarıyoruz kendilerine. Belki de Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en önemli seçimlerinden birine doğru gidiyoruz. Türk milleti Millet İttifakı ile Cumhur İttifakı arasında sıkışmadı. H D P ile Hüdapar arasında sıkışmasına asla izin vermeyeceğiz. Biz Zafer Partisi olarak milletimize bir üçüncü yol olarak milletimizin takdirini kazanmak istiyoruz. Oylarına talibiz. Atatürk çizgisinde Türk milliyetçisi bir partiyiz ve tüm Atatürk çizgisinde Türk milliyetçilerinin oylarına talibiz. Cumhuriyetle, Mustafa Kemal Atatürk'le, birinci Meclis'in ruhuyla sorun olmayan tüm vatandaşlarımızın oylarına talibiz. Bu doğrultuda planlarımızı, programlarımızı yaptık. Tüm arkadaşlarımızla beraber sahada olacağız. Milletimize gideceğiz ve milletimizin takdirini kazanmak için de elimizden geleni yapacağız. Teşekkür ederim.
İsmim Müjgan Dikmen. Ben de Zafer Partisi'nin kadın temsilcisi olarak bulunuyorum. Kadınların değeri çok önemli. Bu seçimde de kadınlar e, muvaffak olaraktan kendi seçimlerini yapacaklardır. E, Diğer adayları da e, Mehmet Özdemir'le devam edebiliriz.
Ben Mehmet Özdemir, Türkiye Görme Engelliler Muğla Şube Başkanlığı yapıyordum. Kasım ayında istifa ettim. Fethiye İlçe Başkanımızın teşrifleriyle buraya katıldım. Engellileri burada temsil edebilmek adına ilk siyasi parti olarak Zafer Partisi'nden böyle bir teklif geldi. Ben de seve seve kabul ettim. Biz de bu işin mutfağından geliyoruz, engellilerin. Buralarda kendimizi temsil edersek ne mutlu bize.
Cem Ayberk, Zafer Partisi'nin Muğla'dan dördüncü sıra vekil adayıyım. Dünyanın en şanslı yüz altmış bin insanından biriyim. Fethiye'de yaşıyorum. Bu yaşadığımız ilçe gerçekten en güzel, en ayrıcalıklı yerlerden biri. Kıymetini çok iyi biliyorum. Halktan biriyim ve böyle kalacağım. Çok teşekkür ediyorum.